Evet, bugün sizlerle birlikte Toca, Toc, Toca Life World oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, bakın arkadaşlar, size sormak istediğim bir soru var. Lütfen bunun cevaplarını biliyorsunuz. Yorumlara bakın. Açıksa tabii. Açık mı bilmiyorum ama attıktan sonra öğrenirim. Açıksa yazın. Bakın şu dudak şeyleri nerede bilenleriniz var mı? Ve şu. Ay gösteriyorum ama. Şu. Ve şunlar. Bu maske. Masket. Masket. Masket nerede bilenlerinize soruyorum. Ve katlanan mor bir telefon var ya hani arkadaşlar işte. Katlanıyor böyle mor bir telefon. İşte biliyorsunuzdur işte. O nerede onu sormak istiyorum. Hmm, yoruma yazın lütfen. Yorumlar kapalıysa öbür yorumları açıp videolarıma bakın. Yani hemen girelim. Evet arkadaşlar lütfen lütfen söyleyin yani. O dudak şeyleriyle o katlanan mor telefon nereden alınıyor? Lütfen söyleyin abi. Buradan hediye gelip diyorlar. Bir tane böyle kalem kutu var. Onu da öyle diyorlar da yok. Hiçbiri buradan gelmiyor. Hediyeden çıkıyor diyorsunuz da ben Toca Life World'un ilk yüklediğimde bütün hediyeleri şu an kadar gelen bütün hediyeleri aldım ama hiçbirinden o telefondan o ka şey kalem kutu çıkmadı yani. Nereden alıyorsunuz söyler misiniz ve buradaki şeyler niye böyle söyleyin lütfen lütfen. Evet, bugün sizlerle birlikte güzel güzel videolar çekeceğiz. Hemen girsin. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl telefon alınır onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, size çok güzel telefon, bir sürü çok güzel telefon almayı gösteriyorum.
Oho, dört tane alacağız ama dört.
İlk önce evet, çok güzel. İlk önce buraya girelim.
Şuradan bunları alıyoruz. Şuraya giyiyoruz. Siz bilirsiniz inşallah.
Ya Aslı kestim.
Bilmiyorum. Güzel.
Money money. Açma.
Money money.
Evet.
Buraydı değil mi?
Hı hı. Bunu alıyoruz. Money money.
Evet arkadaşlar.
Şuraya gidiyoruz.
Arkadaşlar ben kesmişim, başım döndü. Bakın şuraya giriyoruz.
Yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar şuraya giriyoruz. Bulabilirsek.
Bura.
Ha, ay nerede? Ha, bura. Bura. Evet arkadaşlar şey yapıyoruz hemen.
Arka.
Alıyoruz karakterlerimizi. Evet hemen alalım.
Kış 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 kış.
Şunu alalım. Bunu alıp şunları koyuyoruz içine. Ve çok güzel telefonlarımız oluyor.
Benim de oluyor.
Sana da yapacağız.
Onu alıyoruz.
Koyuyoruz.
Sonra başka öbürlerini de koyuyoruz.
Bu bunları da koyuyoruz.
Koyun, koyun. Aa.
Bakın hemen çıktı.
Ama öbürleri çıkmadı.
Çıktı bakın. Şurada.
Ama mor çıkmadı.
Mor çıkmayacak şu an. Evet şunları şuna koyalım hemen.
Hemen koyun arkadaşlar. Sonra şuraya giriyoruz.
Hemen gösterelim.
Gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz üzülmeyin. Bize gelmeyi size de gelemeyecek. Ay. Acıyor çünkü.
Evet. Evet arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Nereye nereye? Ha, buraya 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 buraya.
Kapan.
Evet arkadaşlar buraya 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 buraya.
Kutumuzu getiriyoruz.
Ve şuradaki telefonları alıyoruz.
Hı. Zaten bir sürü telefonumuz olacak.
İstiyorsanız almayın. Fark istiyorsanız almayabilirsiniz.
O koyulmuyor abla.
Ay koyalım.
Sürpriz kutu yap o zaman.
Hmm. Arkadaşlar burada bu arada kasetler var. Kaset isteyenler alabilir.
Kaset ne?
Kaset film. Film işte. Hani böyle film koyuyoruz.
Ha, doğru. Kaset.
Anladın mı? Evet kaset. Birazcık bulunuyor küçük de kardeşim. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Hemen buradan çıkıyoruz. Çık. Ya yapamadık ya. Telefon bulamadık çünkü bizim buralarımızda hiç yok. Ama siz o bizim yaptıklarımızdan sonra hediye şey e, şey dersiniz. E, Toca benim gibi dersiniz. Toca Life World mor katlanan telefon nerede alınır derseniz şey şu kızın kanalına, şu kızın short videosuna girersiniz. Moni Jao Left ve Kimlik Alfre Puhanes in Toca Boca yazacaktır. Ona girip o mor telefonu alabilirsiniz ama biz alamadık. Ama üzülmeyin, üzülmüyoruz. Çünkü daha burada bir sürü telefonumuz var.
Evet. Abla bana da bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hmm, unutmayın.
Kardeşimin kanalında Aslı Begüm. Karakuş değil ama Aslı Begüm. Orada Toca Life videoları o da çekiyor. Evet işte kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hem bir şey oldu.
Görüşürüz.